Müge Anlı'da işlenen Ali Toprak olayında şok gelişme. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Müge Anlı bugünkü yayında Alime'nin yalanlarını ortaya çıkardı. Ali Toprak'ın bulunma pozisyonunun yüzüstü olduğunu ve içerinin dağınık olduğunu söyledi ve elinde ise olay yeri inceleme ekiplerinin çektiği resim olduğunu anlattı. Üstünün ve ayaklarının da çıplak olduğunu ve yüzüstü yattığını ve bu şekildeyken nefes alamayacağını söyledi. Ve Alime'ye tekrar bu olayı anlatmasını istedi. Alime ise yan duruyordu diye söyledi. Müge Anlı ise elimde fotoğraf var. Elimdeki fotoğrafa mı inanayım sana mı dedi. Ve rahmetli Ali Toprak'ın kanı ayaklarına doğru biriktiğini ve sonrasında ise Ali Toprak'ın biraz daha ileriye doğru çekilmiş, yani dışarıda cinayetin işlendiğini ve sonrasında içeriye çekildiğini anlattı. Rahmi Hoca ise sen diğer seradan geldiğinde adamın üzerindeki gömlek, atlet falan neredeydi diye sordu. Müge Anlı ise o gömlek atletle o adamın kafasına tampon yaparsın, niye poşet kullandın deyince Alime ağzından kaçırdı. Poşet de bastım, elbise de deyince hani sadece poşet vardı demiştin. Şimdi ise elbise de vardı diyorsun Alime. Elbise nereden çıktı diye sorunca Alime de ilk defa gördüğüm bir elbise vardı orada. Seranın içindeydi dedi. Şevki Hoca ise buna inanalım mı? Sen çok akıllı bir kadınsın Alime. Ne konuşacağını bilen birisin ve bizi sürekli farklı şeyler söyleyip farklı eylemlere yöneltiyorsun bizi ama ben inanmıyorum sana dedi. Müge Anlı ise bir gerçeği daha ortaya çıkardı. Muzcu Hasan'la Ali Toprak'ın yüz küsür defa telefonla konuştuğunu söyledi. Ve sonrasında Müge Anlı bir gerçeği daha ortaya çıkardı. Seradaki kamera görüntülerini incelediklerini anlattı ve saniye saniye görüntüleri incelediklerini, on altı sıfır altıda ilk seraya gittiklerini, ondan sonra on yedi sıfır birden on sekize kadar birinci sera yönüne araç ve motorların geçtiğini söyledi ve yaya yürüyen hiç kimse olmadığını açıkladı. Alime ise yine olayı çarpıttı ve on altı sıfır altıda motosikletle geçtiğim gözüküyor deyince Rahmi Hoca gel her şeyi anlat, söyle, o iki tane çocuğuna yazık, çocuklara yazık etme diye konuştu. Alime ise eşimin telefonlarına bakın demesi üzerine Müge Anlı telefonda neler var Alime, bana söyletme istersen dedi. Alime ise resmen itiraf etti. Polisler baktı görmediler, görselerdi şimdi tutuklanırdım dedi. Müge Anlı ise polis tutanaklarında senin diğer serada olduğun yazmıyor dedi. Şevki Sözen Hoca ise bu da demek oluyor ki serada cinayet işlendiğinde sen de oradaydın dedi ve bu şahitliğin seni yakacak Alime diye de anlattı.